Yalova yetmiş yedi plakalı şehirde yetmiş yedi metre uzun duvağı olan gelinlik yapıldı. yetmiş yedi plakalı şehirde yetmiş yedi metre uzun duvağı olan gelinlik yapıldı. Plaka kodu yetmiş yedi olan Yalova'da bir moda evi tarafından yetmiş yedi metre uzunluğunda duvağı olan bir gelinlik tasarlandı. Yürüyen köşkte tanıtılan gelinliğe vatandaşlar da büyük ilgi gösterdi. yetmiş yedi metre uzunluğunda duvağı olan bir gelinlik yapıldı. Atatürk'ün büyük bir çevrecilik örneği sergilediği Yürüyen köşkte gelinliğin tanıtımı yapıldı. Gelinliğin duvağını ise sekiz kişi taşıdı. Koleksiyonlarında Yalova içinde yer ayırmak istediklerini söyleyen Çok, biz de moda evi olarak koleksiyonumuzu tamamladık. Koleksiyonumuzda Yalova içinde bir yer ayırmak istedik. Bu modelimiz Fransız dantelinden, tüllerden ve tamamen el işçiliğinden oluşmakta. Ayrıca yetmiş yedi metre uzunluğunda duvaktan oluşmakta. Bunu yapmaktaki amacımız bu yaz evlenecek gelin adaylarına farklı bir görsellik sunmaktı. Bu yıl evlenecek gelinler için farklılıklara açık olmalarını tavsiye ediyorum. Duvağı sekiz kişi taşıyarak buraya getirdik. Bir ayımızı aldı ve tamamen el işçiliğiyle yapıldı. Emek gerektiren bir gelinlik modeli dedi. Modelin sergileneceğini söyleyen Çok, genç kızların her zaman uzun duvak hayalidir. Biz de bunu biraz abartarak Yalova'ya uyarlamak istedik. Yine bunu Yalova'nın simgesi olan Yürüyen köşkte sergilemek istedik. Modelimizi üç gün boyunca burada sergileyeceğiz. Genç kızlarımıza farklı bir görsellik olsun istiyoruz. Bu model gençlerimizin oldukça dikkatini çekti ve herkes fotoğraf çektirmek istedi diye konuştu.